Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün su yapıya geldik. Bugün ayakta turuncu oldum. Göstereceğim şimdi size.
Göster. Bakayım Miraycığım, bakayım sana.
Yukarı çıkınca. Şimdi şurada totem şöyle turuncu. Şuram. Ondan sonra içimde turuncu kalıbım var.
Evet.
Şuram. Ev, ondan sonra göstereyim.
Bekle bakalım şimdilik buradan.
Şu turuncu.
Evet.
Ondan sonra evde turuncu fanta içtim. Bu ne? Arkadaşlar Esma eskiden bana bir çanta aldı. <laughs> Ama çok büyük. Taşıyamadığım için Ayşe taşıyor. Ve Japon şeyine girdi. Çok tatlı.
Miray yine en sevdiği mağazada şu an, değil mi?
Evet. Bir de ben şunları bayılıyorum. Şöyle kapılar falan.
Evet, çok şirin.
Şirin şeyler yapıyorlar. Şundan bende var.
Ama bugün niçin alışverişteyiz? Miray'ın doğum günü alışverişi. Miray'ın doğum günü için alışverişe çıktık. Bir şeyler alacağız. Bakalım, sürpriz.
Ben bundan aldım.
Doğum günü
Arkadaşlar ben bayram şeyi olarak bundan almıştım.
içinde çekim yapacağız, değil mi?
Bayramda. Evet. Hadi. Kanka gibi olmazsa olmazı arkadaşlar. Olmazsa olmazı patene geldi. Arkadaşım da gelecek ayrıca. Ama
Dene bakayım. Dene. Merhaba. Şimdi Ayza. Ayza kayıyor. Evet, çok güzel. Harikasın Ayza. Miray, hadi bakalım sen de öğreneceksin. Kay, bırak kendini. Evet.
ya ayağını şöyle
İtle ayağını Miraycığım böyle. Ay, sesim kısıldı benim.
Miray bak normal tutuyorsun.
İkili ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün danstaydım. Danstan çıktım ama dans videomu çekmedim. Ama annem Dilhan öğretmen ne çekti onu da koyabiliriz.
Evet, ben birazcık çektim.
Geri saçımı topladım.
Hadi bakalım Miray.
Kendime altın zara üstüm zara.
Evet, bugün günlerden ne?
Ne?
Cumartesi.
Ne?
Bugün ne var?
Ne? Ne? Anneler günü. Ve abim annem.
Ya bu kadar mı önemsizim? Çok üzüldüm. <laughs> Bak kimi gördük? Fatma'yı gördük. Fatmacığım dur seni göstereyim. YouTube çekiyorsun.
Merhaba.
Öğrencim değil mi? Ne haber?
İyi hocam.